Bu golümüz %100'dür arkadaşlar. Bunu size göstermek için kayıt yapıyorum. YouTube kayıt diyelim. Şimdi bu golümüz %100 bankodur arkadaşlar. Grubuma verdiğim diğer kuponlarımı da göstereyim ben size. Biri bu. Diğeri bu. Bir tanesi bu. Burası var. Bunu verdik. Ve burası. Grubuma verdiğim kuponlarım arkadaşlar. Bakın tekrar. Grubuma verdiğim. Evet, şimdi bu golün 35-38 aralığında nasıl geldiğini bir görelim bakalım. Buranın da Porto'nun da 2.5 üstüne getirecek. Şu maçımıza gelelim. Şimdi izleyelim. Bu para cebimizde, rahat olun. 2.31 oran gayet yüksek bir oran. Buraya da böyle alınabilir. 2.5 üstü rahat getirecek. İlk yarıdan golü var. Aynı şekilde burası. Bakın şöyle ikili. 2.5'unu getirecek. Burası da. Şunu şöyle de bir kaydedeyim. Bakın görün. Görün diye. Bu şekilde. Bizim en önemli olan unsurumuz şurası şu anlık. Rennes maçı. Ama şunu 2.5'ta böyle kaydedelim. Şimdi birazdan neler olduğunu göreceksiniz. İzleyelim. Bakın tekrar alıyorum. 2.39'dan Kenan YouTube yazalım. Kaydedelim. Görmeniz açısından bu para cebimizde. Şimdi simülasyondan izleyelim. Dakikası geldi.
Gol %100'dür. İlk yarı golü %100'dür. Bazı YouTuber'lar var bu şeyde iddiayı anlatıyor, işte iddiadan falan filan bahsediyor. Kimse yapamaz. Kimse bu dakikada giremiyor. Al kardeşim biz de giriyoruz. Ha, lafım yok. Onlar da çok iyi mi? Çok iyiler abi. Lafım yok. Ama şu şeyi yapmayın yani. Kimse yapamaz. Benim haricimde olmaz. Kimse benim yaptığımı yapamaz. Benim oranlarım öyle bir şey yok kardeşim. İzle gör. Oluyor muymuş, olmuyor muymuş? Golümüz bankodur arkadaşlar. Katlansın bak. 2.99. Müthiş bir oran. 37. dakika. 35-38 en son 45 artı 1'dir. 35-38 aralığı. Ama bunların içinde öyle bir kodlamalar var ki yani siz siz olun bence, benim tavsiyem. Yani sizin yaptığınız analiz bilmem ne hepsi boş, hepsi hikaye onların, hepsi yalan. Kodlar, her şey kodlar. Kodları çözün. Bakın. Dönelim maçımıza. Evet, Etimesgut'tan da golümüz geldi. 38. dakika. Burada güzel. Onu takip ediyordum. Etimesgut'u takip ediyordum. Ona bahis oynamadım. Etimesgut 1461 Trabzon. İkisini de takip ediyordum. Aynı şekilde evet golleri gelmiş. Sıkıntı yok. Buranın golünü bak mesela yazmıyor kaçın nerede atmış, nerede atmış. Evet, buradan gol gelmesi çok iyi oldu. Şimdi buraya dönelim. 3.21 gayet çok güzel bir oran.
Gördüğünüz gibi bak. Şöyle diğerini açalım. Adam yapıştırmış bir tane. 2.5 üst. Bir tanesi geldi. Şimdi yavaş yavaş hepsi başlayacak. Düsseldorf görüyorsunuz şimdi. Düsseldorf'u da açalım. Düsseldorf attı. 1, 2. Bunların hepsi 2.5'tu. İlk yarı gollerine sahip. Kasımpaşa aynı şekilde. Evet, Üsküdar Kasım. Şu Cardiff'in de golü geldi. Bak. Şimdi şuraya girelim. Gruba verdiğimiz 1.71. Çok güzel. Cardiff'ten geldi. Ben grubumuza atalım bunu. Bakın dakikaya bakın. 38. Anlatabildim mi? Gidelim grubumuza. Bakın burada demişim. Verdim. Tek alan. Devam edelim. Şimdi şu 5.56'ya bir gelelim bakalım. Yapıştır AZ Alkmaar. Dönelim Rennes maçına. 3.85, 4.28. Dikkat edin. Burada aynı şekilde. Şöyle bir şey düşünün. Şöyle bir kaydedelim. 8.77. Evet. Port helal olsun. 2.5'unu getirdi. Güzel. Bizim listemiz burası. Buranın dediğim gibi bir tane golünü bekliyordum. Bura, bura. Buradan bir tane daha. Watford. Watford. Buranın da 2.5'unu birazdan alacağız. Burası 3.5'a da gidecek. Deplasman 1.5'unu getirecek. Şu şeyi de alalım. Porto'yu da çekelim buraya. Tamam. Güzel. Evet. 5-13.
Her orandan ya şöyle bak şimdi. Bunu görün diye yapıyorum. Her orandan buna böyle attığınızı varsayalım. Şimdi burayı da böyle yapalım. İzleyelim. En son oranı 5.13'tü. Buradan aldık çıktık. Evet. Buradan devam. Ay. Evet arkadaşlar. İzleyelim. Gördüğünüz gibi golümüz geldi. 5-13 oran. Şimdi ben de mi diyeyim? Bunu benim haricimde hiç kimse yapamaz. %100 ben yapıyorum mu diyeyim yani? Ne diyeyim? Yani kimse şey yapmasın yani. Benim haricimde kimse bu oyunu çözemez, yapamaz, edemez. Ya boş şeyler. Bakın 4.28, 5.13, 2.39. Anlatabiliyor muyum? Bak bunun 2.5'unu da aldık. Gördüğünüz gibi buraların hepsi birer tane. Şimdi Kasımpaşa da birazdan atacak. Görün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Birazdan bunlar da gelecek. Hepsinden ya. Bütün oranlarından. Anlatabildim mi şimdi? Demek istediğimi kardeşim. 35-38 atamazsa 5 artı 1 dedi. 43'te attı. Olsun. Sıkıntı yok. Grubuma gelmek isteyen WhatsApp'tan yazsın. Gelsin.